Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir bilek güreşi videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Valla bundan önceki bölümde ne yapmıştık? Yani çok hatırlamıyorum. Herhalde petleri yapmıştık. Yani çünkü ben bayağıdır da video atmıyorum. Yani bir hafta falan oldu. Yani rahatsızdım biraz. Rahatsız olduğum için yani yaklaşık bir haftadır video atmıyorum. Sanırım en son petlerimizi yapmıştık. Bu petlerimizi. Hatta şöyle bir açalım. Petlerimizi de bir görelim. Evet. Gördüğünüz gibi yani en son bu petlerimizi açmıştık. Şimdi hemen bunları bir kapattıktan sonra gördüğünüz gibi burada bir tane free UGC'miz vardı. Gördüğünüz gibi ben bunu çok uzun uğraşlar sonucunda yani almayı başardım. Şöyle bir bakalım. Bir tane daha görevimiz vardı. Pet görevimiz. Şimdi şunların hepsini bir çıkartalım. Şöyle bir takalım bakalım petimizi. Şuradan tekrardan hemen petimizi bir gösterelim. Evet. Gördüğünüz gibi petimiz de bu. Yani değişik, yani şirin gözüküyor. Yani tabii çok bir işe yarar mı? Yani Best Friend 6 var. Yani takılabilir. Fakat ben tercih etmiyorum. Görüntüleri değişti. Yani buradaki birçok petin gördüğünüz gibi görselleri falan hep değişti. Şimdi gelelim videomuzun konusuna. Şu petleri bir kapatayım. Fazla dikkat dağıtmasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir update geldi. Yani herkes yeni bir dünya beklerken yani arkadaşlar yani yeni bir dünya getirmedi. Yani bu normal bildiğimiz Atlantis dünyası gibi. Yani gördüğünüz gibi yani Yunan adası geldi. Şimdi hemen bir bakalım. Tabii ben burada birazcık kastım. Yani hemen yani update sonrası çekemedim video. Dediğim gibi rahatsız olduğum için. Şimdi hemen bir bakalım neler var. Ya şimdi genel olarak yani harita güzel. Yani şöyle baktığımızda bu leaderboardlar da geldi. Burada işte yumrukladığımız yerler var. İşte burada dumbbell'larımız falan var. Burada da bosslar var. Burada da yumurtalarımız var. Şimdi hemen burada da bir pazarımız var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kaç tane ticket'ınız varsa onu gösteriyor. Burada petler var. Gördüğünüz gibi mesela yani 20.000 tane ticket'a buradan 4.4 milyonluk Zeus alabiliyoruz. Şimdi yani bu etkinlik birazcık sıkıntılı. Yani bence niye sıkıntılı olduğunu söyleyeyim. Ya şimdi arkadaşlar ben yaklaşık 5000 Robux yatırdım. Yani biliyorsunuz. Yani yaklaşık 24 tane de şu an pet takıyorum.
Yani ben bu halde gördüğünüz gibi 24 QE güce daha yeni gelebildim. Yani güncelleme geleli yaklaşık yani 3 gün ya da 4 gün oldu. Cumartesi gelmişti. Bugün vallahi herhalde salı olabilir. Yani o yüzden şöyle düşünün ve yani 24 saat boyunca ben kastım yani 4 gün boyunca ve 24 QE'ye anca daha yeni gelebildim. Yani 24 tane çok iyi gördüğünüz gibi petlerim var. Yani ben o halde yani günlerdir bu güce geldiysem yani o para yatırmayan arkadaşlara Allah sabır versin. Zaten burada genelde gördüğünüz gibi boş. Yani çok kimse kasmıyor. Yani çok zor olmuş. Yani burada gördüğünüz gibi mesela buradaki Poseidon'la ben şu an aşağı yukarı yani aynı güce geleceğim. Yani fakat yenmesi zor. Yani gördüğünüz gibi yenemiyorum. Fakat şimdi bir kapatalım. Ben şimdi bir şey clicker açayım. Yani bakalım şu clicker'ı açtığımızda bunu yenebilecek miyiz? Şöyle hemen tekrardan bir auto fight diyelim. Şöyle ben şu clicker'ı açtım. Aynı anda ben basıyorum. Yani gördüğünüz gibi çok çok zor. Yani bunu yenmemiz bir şey ifade etmiyor. Yani bunu bizim seri seri yenmemiz lazım ki kupa kasabilelim. Fakat gördüğünüz gibi çok zor. Yani bir yandan da çok zaman kaybediyor gibi hissediyorum. Yani gördüğünüz gibi yani 30.000 tane kupa verdi. Yani bu kupa veren petlerimizi de takmamız bir şey ifade etmiyor. Çünkü bunlar burada da çalışmıyor. Sadece burada bulunan potlar çalışıyor. Fakat gördüğünüz gibi yani bundan da 10 tane var mesela bende. Yani çok rahat yenebilsem hadi bırakayım. Yani ama yani gördüğünüz gibi yani bu Zeus daha zor. Yani 48,5 Q gidiyor. Yani bizim bunu rahat yenebilmemiz için aşağı yukarı yani en az bir yani 100 Q yapmamız lazım. Fakat 4 günde ben yani 24 Q yapabildim. Yani hadi 25 yaptım desem yani yaklaşık bir 12 gün sonra ben yani 100 Q yapabileceğim ve yani o zaman da rahat rahat yenebilecek miyim o da belli değil. Yani açıkçası birazcık yani çok yani beğenilmedi yeni gelen güncelleme. Yani vallahi bilmiyorum işte ben de burada kasmaya çalışıyorum ama yani zaman da kaybediyor gibi hissediyorum. Kasmaya devam edeyim mi etmeyeyim mi onu da bilmiyorum. Yani böyle bir kararsızlığın içinde kaldım. Yani sizler ne yapıyorsunuz? Yani mesela burada kasıyor musunuz, kasmıyor musunuz? Yani videoyu izleyen arkadaşlar yorum olarak yazarsa çok iyi olur. Yani çünkü ben de yani ona göre bir şey yapayım yani hani kasayım mı kasmayayım mı? Yani o konuda çok kararsızım.
Şimdi gördüğünüz gibi ben en son Rebirth arttım. Şu anki gücüm pek iyi değil. Yani Rebirth'im de 1500'e geldi son. Fakat gördüğünüz gibi yani Süper Rebirth'im 0. Yani bu Süper Rebirth'i arttırmak istiyorum. Fakat gördüğünüz gibi burada bayağı bir yani kupa kastım. Yani bunun hepsiyle pet açmaya çalışıyorum. Yani gördüğünüz gibi çok pet var. Koyacak yer yok. Yani üstünde yer yok. Yani bu zaten şu kupanın hepsiyle zaten pet açma imkansız. Yani çünkü yani şimdi bitiremiyorum kupayı. Yani fakat yani günlerce de bu kupayı kasmak için uğraştım. Yani Süper Rebirth aslında hem atmak istiyorum hem de atmak istemiyorum. Yani gördüğünüz gibi yani bu şeyden yani yumurtadan açıyorum fakat dediğim gibi yani bu işte kupayı bitiremiyorum. Şimdi Süper Rebirth atarsam da işte dediğim gibi yani işte kupa tamamen sıfırlanacak. Yani açıkçası tam olarak yani şu an oyunda ne yapacağımı cidden yani bilmiyorum. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Tekrardan bir etkinlik haritasına gidelim. Şimdi sizinle ben burada yaklaşık 110 bin kupamız var. Şöyle bir buradaki petleri bir açalım. Yani bu şans petlerimiz takılı fakat bunlar burada yani bir işlev var mı? Yani inanın bilmiyorum. Hatta sizin için potlardan şunları da basayım. Zaten şans potumuz yok. Şöyle mesela bundan bir 8 tane bir açalım. Tabii ki de yerimiz yok. Ben hemen şunları bir sileyim arkadaşlar, geleyim. Ben birazcık üstümü boşalttım arkadaşlar. Şimdi sizlerle bunlardan bir 8 tane açalım. Evet. Yani rare, uncommon. Yani bu petler burada çalışmıyor. Yani şans petleri de çalışmıyor. Yani onu söyleyeyim. Çünkü bu kadar şans peti takılıyken yani bu kadar kötü gelmesi imkansız. Gördüğünüz gibi yani burada yani çok yani en dandikleri geliyor. Şöyle o zaman bir üsttekinden açalım. 8 tane de bundan açalım. Bakalım bunlar nasılmış. Evet, bunda genelde epik geldi. Yani bunların gücü de 245 yani. Bunlar da hiçbir işe yaramıyor. Benim anladığım kadarıyla buradaki bu yani şey Legendary petler yani iş yapıyor. Gördüğünüz gibi burada da var. Yani asıl olay zaten bu. Zeus. Fakat yani bu peti çıkarmak bayağı bir zor. Yani bayağı bir zor. Yani ben 4 gündür o kadar uğraşıyorum. Yani bu kadar pet takmama rağmen yani cidden çok zor. Şimdi o zaman böyle video çok boş olmasın. Şöyle bir 5 tane spin çevirelim. Belki en azından buradan bir şey gelir diyeceğim de burada da bir şey yok.
Yani burada da yani ödüller dandik. Yani burayı da biliyorsunuz yeni şey yaptı. Yani güncelledi ama gördüğünüz gibi yani burada birikiyor yani bunları ben çok çevirmiyorum. Şöyle ama hadi videodayız diye şöyle bir çevirdim 4 tane. Gördüğünüz gibi hep yani kupa geliyor. Hiçbir şey geldiği yok. Bu arada arkadaşlar her boss'un gördüğünüz gibi burada kendi gereksinimleri var. Yani buradaki arkadaşı yenmek için evet buradaki kol, Kratos'u yenmek için yumruk vesaire. Fakat şöyle bir şey var. Ben yani yumruk kasıyorum. Yani bunlarla kapışacağım zaman yani buradaki güce sayıyor. Yani öyle de bir bug gibi bir şey var. Onu da tam anlayamadım. Onun haricinde arkadaşlar yani yeni güncelleme böyle. Hatta sizlerle bir ne yapalım? Hatta görevimiz vardı. Şöyle sizlerle bir 5 tane. Hatta şöyle bir alayım 100 tane bundan. Şöyle bir 5 tane bir diamond açalım. Belki buradan bir şeyler gelir. En azından kolumuza takarız. Ama yok. Tabii ki de tahmin edildiği gibi gelmiyor. Gördüğünüz gibi. Çok zor ya. Çok zor. Gerçekten çok zor yani. Şöyle bir tane daha açalım. 4 etti sanırım. Şöyle bir tane daha açalım. 5 tane açmış olalım. Şu Emerald'dan açalım. Yani bundan bayağı bir şey yapmışız. Ne yapalım? Alalım bir 200, bir 300 tane alalım. Bundan da bir 5 tane açalım. Belki bundan bir şeyler gelir diyeceğim ama yok. Yani buradakiler de yani bu kutunun amacı zaten arkadaşlar yani en iyisini getirmeniz. Bakın gördüğünüz gibi. Fakat o da çok zor. Gelmiyor. Daha doğrusu yani bunları çıkartan var mı onu da bilmiyorum. Kaç tane açtık bilmiyorum ama bundan sonra bir tane daha açalım. Son olarak. Şöyle bir açalım. Evet. Yani hep bu geldi. Buradan da yani bir şey gelmedi. Yani arkadaşlar evet yani bu Rebirth konusunda ne yapayım? Bana bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yani o kadar kupa kastım. Yani pet aça aça yani o kupayı da bitiremiyorum. Yani o kupayı da yani bitiremediğim için yani Süper Rebirth yani atayım mı atmayayım mı? Yani atmam gerek biliyorum.
Fakat yani kararsızım. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum atıp kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Aşağıda Discord linkim var. Discord'uma gelebilirsiniz. Orada sorabilirsiniz. Dediğim gibi bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.